Bugün karşıma şut çekiyoruz. Başla. Geç kalene. İlk şut. Ayak içi köşeye. Helal. Çok kale çünkü o çok fazla kaleci olmadı. Bir ara benim futbol okuluma gidiyordu. Kaleciydi hatta. Penaltı tutuyordu da. Eski kalecimiz. Eski kaleci. Kim? Sen pe- futbol okulunda penaltılar tutuyordun hani. Hocam bana çekmiyorum, ben sana çekiyorum. Oo, eski kaleci işte. Ama bunu yer yani şöyle vurdu.
Bak bir de ben yerdeydim, onu nasıl?
Sen yeni kalmıştın. Evet ver. Ohoho! Arkadaşlar gördünüz mü? O şey Emir'in bana çektiği videoda kardeşimin yani benim tuttuğum bir şey vardı ya. Uhu! Eski kaleci demeseydik gaza geldi. Hoppa. Topuk. Tuttu.
Bu çocuk oyuncağı.
Dalga geçiyor. Neyse hadi. Uy. Arkadaşlar bu arada hani benim Dünya Kupası topum vardı ya. O Dünya Kupası topunu şey yapamadık. Dünya Kupası topu şu an yanımda değil. Silvera. Hadi. Oh! Girdim yazın. Girdim yorumlara. Girdim yorumlara arkadaşlar. Bence çizgi çizgide çıkardı ama geçmiş de olabilir. Kamerayı ne yaptın? Ha, kameraya geliyordu. Arkadaşlar onun bana çektiği videoya da abone ol. Like atmayı unutmayın.
Tutsaydım ne olurdu?
Yani. Bilmiyorum.
Ama benim kalecim iyi değil miydi?
İyi tutuyordu yine.
Sen geçti.
Gol. Ne golü? Ah be, şey yapacaktım. Bir gol vardı ya, pa vardı. Arjantin'e dönüyordu böyle. Onun gibi döndürecek. Uy. Arkadaşlar bana kimse hareket etmez. Ben çektim böyle. Ama çok sert gitti. Bir de bu top patlak. Tam şey değil. Ya basketbol topu. Ben şu an şey kendi topum yanımda olmadığı için o şey top. O eski bir top. Bir şeye bakacağım Emir.
Gol olmadı ya.
Gol olmadı ya. Diyor bir de. Bu arada az önceki ayaklı tutuşları falan gözükmemiş olabilir. Gözükmediyse şey. Ama zıpladı yani. Onda gözükmüş. Emir geliyor. Oo. Bana verecek oğlum.
Verdim işte.
Bir rabona. Kaleci. Bir plase direkt.
Kaleci diye.
Abona, abone diye.
Yok abi.
Kaleci. Neyse Emir, Ankara Emir.
Abi ayağıma taş
Tut geldi.
Rabona dış. Uy. Öyle. Çok zor değil.
Kaleci hiç kimse gol atamaz.
Ama onu eski kaleci olduğunu hatırlattık. Kötü yaptık.
Kalede eski kaleci var.
Küçük yaş. Ay önüme attım. Gelişine. Uy. Oh. Ya bir daha kameraya gelirse var. Düzelttim hadi şansa bana da. Kamerayı vurmadım. Ters köşe. O eski kaleci deyip böyle tuttuğu var ya. Bu çok iyi.
Ya bana.
İkide bir şey vurma. Ah bunu yersin. Çok yavaş gidiyor.
O geçene kadar gol açık.
Ah. Oturtturamadım. Ah. Sağ ayağım.
Artık alamayacak. Bence.
Ah soyu aldı çıkardı. Ah Rabon alıp burası. Ama tabii ben bu patlak topa nasıl alacağım? Pavard gelişine dışarı. Ya atamıyorum. Ya bir, birkaç tane var da. Kay- kayarak çıkardık. <coughs> Ondan sonra coştu. Ay vuramadım. Ay vurdum gol. Çizgiyi geçti sonra kendi kalesine. Kendi kale değil he. Çizgiyi geçtikten sonra vurdun.
Biliyorum. Köy değiliz.
Al sana. Al sana, al sana, al sana. Hadi. İyi pas.
Hadi al sana, al sana, al sana.
Oy hadi. Hadi.
Al sana, al sana, al.
Emir sen niye al sana diyorsun?
<laughs>
Bir de alsana be.
Al sana, al sana.
Ya Emir alsana deme diyorum. İyi tuttu. Ben şey yapacaktım. Biraz daha altına girip Mertens'in bir takım attığı gol vardı. Onun gibi yapacaktım. Eski kaleci olduğunu hatırlattım. Çocuk coştu. Ya ikide bir onu deniyorum. Bir Rabona.
Kamerayı vuruyordum yanlış. Of! Ah! Ah!
Nasıl duyduğuma bak.
Krampon. Ben gördüm. Krampon çivisiyle ayağıma bastım. Gelişine Mertens. Diyoruz Mertens. Ne oldu?
Şimdi baktı. O demekte.
Yolla. Gelişine kötü pas. Pas diyorum bir de ya, şut. Aha gelişine pas. Gol, üst direğe çarptı girdi. Üst direk de yapraklar. Elime geldi tam. Gelişine ne gelişinesi ya. Oy. Çok eline alması biraz sıkıntı.
Emekli yani.
Ya şöyle sert gelirse böyle alamıyorum. Gol. Ya evet gol değil. Bu kaleyle maç yapmıyorum. Ben sana şut çekme videosu çekiyorum. Aldı yine. Evet kamerayı vurmayı deneme ya. Alıyordu.
Parmağımın değişini gördün mü?
De ben değdim görmedim. Arkadaşlar değdi mi? Ben görmedim. Ucu, ucunda değmiş de olabilir. Ya siz gö- gördüyseniz şeydir ya.
Bakın şöyle geçti attı. Ben atladım şöyle.
Oo, onu fark etmedim.
Tırnağım.
Sert geldi çünkü.
Tırnağım sürttü.
Ha, oo, fark ettim nasıl oldu? Tamam hadi yolla yolla.
Şurada çok hafif değdi.
Hoppa. Eski kaleci dediğimiz bu çocuk. Aa! Çok sert vurdum. Belki e,
Sesi duydun mu?
çıkar çünkü patlak basketbol topu. Gelişine kontrolsüz çıkarttım. Oğlum aşağı kaçmışsın. Neyse şeye gittim. Çıkar o.
Yani eskisi gibi şey değil. Dur bekle, oyun durdu. Videoyu durdursan.
Ama şey yani. Uzak. Arkadaşlar şimdi bir mola verdik. Yani atmak kolay.
Ama ya şey yani zıplıyor falan ya. Eski kaleci olduğunu hatırlattık. Duvara bölündü. Bir de o Mertens'in şeyi var ya. Bir takıma attı. Hazır mısın? Hı. Tamam hazırmış. Molası bitti. Mola bitti yani. Ben moladan hemen kalkalım. Çıkalım. Tamam şey. Heh. Abi şu ve bir, bir ya hani bir dar açıdan yükseltti doksana gitti ya Mertens. Onu az önce atmıştım da yine de. Abi paslaşıyor muyuz? Gol. Ah. Aha. İyi kontrol, iyi şut. Oy.
Ona tutsaydın yuh der miydin?
Moladan sonra kötüleşti galiba. He?
Ona tutsaydın yuh der miydin?
Yani. Ha çok. Arkadaşlar son şut bu. Mu? Hayır değil. Bayağı vardı. Yani çekelim işte. O top, topu kontrol.
Kaleci, kaleci, sekti bomboş kale, Panenka.
Ben parayı bilmiyorum. Dokundurdum girdi. Ver son şut arkadaşlar. Ver.
Yok biraz daha bu bayağı.
Al sana baya.
Tamam bayağı bayağı.
Bir aşağıdan çocuk sesleri geliyor. Hey. Arkadaşlar video bitti, görüşürüz. Erken çıkış. Son şut demiştik, görüşürüz.